O zamanları.
Çekerdim türkücü. He, he.
Hangi türküler meşhurdu o zaman eskiden?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
He. Dinleyin de sarı kuzun vasfını, sütü temiz bile gemedim aslını. Dürte dürten algan ittim üstünü, beş atlıya selam vermez sarı kuz. Koy verin gitsin dene kıracıya, tarlalarım öteye gitti gıcıya. Sattık ettim kuzu urdunda hacıya, kuz gelince yulana versin yerine. Sana kuzum bir taş aldım boynumuzunu kırmaya, tüfek bulamadım çekip vurmaya. Sattık gittim kurunu gölde hurmaya, kuz gelince kız kana versin yerine. Koya verin gitsin de kıra depiye, bileydim bastırmazdım kapıya. Sattık gittim orbun uhta kepiye, kuz gelince yulana versin yerine. Sarı kuzu çekip de pazara tuttum, benim oğluna muhayir sattım. Kanının üstüne üç ağaç attım, onu bile götürmüyor sarı kuyumuz.
Bu türkülere mi aşık oldu?
Ha? Tabii.
Öyle mi, bu türkülere mi aşık oldu sen?
50 yerde düğünçü geldi, birinde almadı. İlle olursa da Mehmet olmasa da Mehmet.
Nasip, nasibimmiş nasip.
Ama sen türkülere yandı diyor. Ben taşın başına çıkar bir türkü söylerdim tepeye diyor. Sen bakın da durarmışsın öyle. Türkü çekerken.
Çığırırdı, iyi çığırırdı gençliğinde.
O mu yaktı seni?
He he, yaktı beni. <laughs> Bu ne mahsuz diye gibi.
<laughs>
Hangi türküyle kandırdın yengeyi?
Gökyüzünde de bölünük bölük turnalar, İnsafınız yok mu koyun aldı dert beni. Gece gündüz hayalına yandım, Mecnun edip şölene saldı dert beni. Geldi benim ile dene inat olurdu, hicran ocağını sineme kurdu. Keskin kılıç ile kafama vurdu. Eyvah bölük bölük böldü dert beni. Gurbet elde yücene dağlar aşalı, ah ettikçe karana bağrım tasalı. Ben oğlumdan ayrını düştüm düşelini, tuttu bölük bölük böldü dert beni.
Nene, adı ne?
Emine.
Yaş kaç?
60.
Şimdi Allah verdiği canı alıyor. İnsan ömrü doğuyorsun, yaşıyorsun, ölüyorsun.
Doğru. Hı.
Geçeceğiz mi kara toprak. Yine kara topraktan geldik çünkü. Geldiğimiz yere geçeceğiz.
Öyle.
Ölüm hak. Miras da helal ama. Böyle atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz hep gitti kara toprağa.
Hı.
Gençler de gitti. Onlara öyle bir ağıt yakacağım bize.
Her sabah, her sabah, her seher yelini yardımcı getirdin de sen bana elini. Sen gül olsan da soldurdun beni, yıktın evlerimi dene, viran eyledin. Şu yalan dünyamı haram eyledin. Yaram çoğu dudana hiç saramadın. Derdimin dermanını hiç bulamadın. Yar edenim yardımım isin ne diyeyim. Karalı geldi dene bu benim bahtım. Kocalık geldi dene kesildi vaktım. Benim ciğerimin yavrular yaktın. Allah'ım yardım etsin bana ne diyeyim.
Yine dostlarla beraberiz. Şu anda yarenlik yapacağız. Tuncay Köksal'ın Gönül Dağları kaseti çıktı. CD'si çıktı değerli sanatçımızın. Bu sanatçılarımız Anadolu'nun insanların bağrına taht kurmuş, insanların damarlarının içine her sözü giren, insanlar mest eden insanlar. Ancak medyada yansıyamadığı için yörelerinde kalmış. Dağın öte arkası bilmiyor, duymuyor. Biz de bu güzel sesleri, bu güzel değerleri dağların arkasına taşımak için işte buralara kadar geldik. Şimdi CD'nin çıktı. Kaç oldu çıkalı?
7 ay falan oldu Ramazan Bey.
Burada çok değerli türküler var. Onlardan neler var?
Evet. Orada çok güzel eserler var. 13 tane eser var Ramazan Bey.
Evet.
13'ü de birbirinden güzel eserler. Değerli dostlarımın eserleri de var. Kendime ait iki tane sözümüze ait eserlerim var. Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz yani müzik sektöründe bir kriz var. Bizim bu ilk kasetimiz oldu, ilk adımımız oldu. Ona rağmen şu an benim kasetim İç Anadolu'da bayağı bir ilgi görüyor. O da beni mutlu ediyor. Ben tabii ki Anadolu'ya hitap ettiğim için, Anadolu derken yani bizim özümüzü, kültürümüzü işleyen insanlarız. Bizler tabii ki sesimizi duyuramıyoruz. Bizler sizlerin aracılığıyla inşallah bir yerlere geleceğiz. Biliyorsunuz ulusal anlamda bir yerlere gelmek çok önemli. Onun için de çok büyük destekler olması gerekiyor. Sponsorların olması gerekiyor. Bu da bizde maalesef olmadığı için.
Ama sizin zaten Kırşehir'in, Mucur'un Ozanlarıyla, aşıklarıyla ünlü.
Evet.
Ancak bu ozanlara, aşıklara ulaşmak da bizim işimiz olacak inşallah. Şimdi bize ne söyleyeceksin?
Efendim ben şimdi bir uzun havayla açılış yapayım diyorum. Arkasında güzel bir hareketli eserle bağlayayım diyorum. Yani Karagız'la bağlayacağım.
De gayet.
Gönül Dağları'yla açalım diyorum. Kasetime adımını verdiğim uzun havayla açalım diyorum.
Evet. Evet.
Arkasına bir eser bağlayayım diyorum.
Tuncay Köksal'ı Gönül Dağları'yla türküsüyle dinliyoruz.
Gönül dağlarında ağlar bir gelin, ağlama yaranı sarmadılar mı? Kim bilir kıymatında sarı çiğdemin, çiğdemin, çiğdemin oy. Sefkeçi palını sormadılar mı, sormadılar mı, sormadılar mı, sormadılar mı? Kız seni sevdiğine de vermediler mi, vermediler mi? Kim bilir kıymatında sarı çiğdemin, çiğdemin, çiğdemin oy. Sefkeçi falını sormadılar mı, sormadılar mı, sormadılar mı, sormadılar mı? Kız seni sevdiğine de